Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte okuldan bir arkadaşıma hediye yapıyoruz. Kendisi Jennie hayranıymış ve benden Jennie kartları falan filan istedi. Yanına birkaç tane hediye eklemek istiyorum ben de. Hadi sizlerle birlikte hazırlayalım. Ee, şöyle bir Jennie kartı. En güzelinden seçmeye çalıştım. Bundan daha güzel yoktu valla. Yanına şöyle iki tane, ay iki tane e, Blackpink kartı eklemek istiyorum. Şöyle bir tane Hello Kitty'li bir şey ekleyeceğim. Ne alaka? Evet, ne alaka ama. Seviyor Hello Kitty'yi herhalde. Hello Kitty. <laughs> Bir tane şöyle kartlarla yaptım. Sticker'ı da ekliyorum. En sonunda şöyle bunun adı neydi unuttum. Ee, Jennie'nin bu şeklindeki şeyi ekliyorum. Şöyle bir paketleme yaptım. Bunun içine koyuyorum. Bu bunun içine sığmadığı için onu başka bir şey koyacağım ya da öyle kalacak. Bunu sonra şu kısımlardan bantlayacağız. Şimdilik şu köşede kalsın. Şimdi şöyle çıt çıtlı mıydı neydi şundan. Şöyle bir paketten. Olabildiğince stickerlayarak kapatmaya çalıştım etrafını. Çalıştım etrafını. İçine şimdi şöyle çok tatlış iki tane ananaslı toka. Bir tane şöyle. Ee, bunun adını unuttum bu arada. Şöyle çiçekli toka. Bir de şöyle bir anahtarlık. Şimdi içine koyalım. Şimdi şunu bantlayıp geliyorum. Evet, şöyle yaptım, bantladım. Şimdi bunları asıl bantlama yerine koyuyoruz. Yani asıl yerine şöyle. Ay, biraz önce durdurmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Neyse, devam edelim. Şöyle şunu koyuyorum. Olmazsa olmazımız, en önemli şey bu. Bu hediye. <laughs> Şöyle bunu da koyuyoruz ve bunu da koyuyoruz. Görüntü kalitesi çok kötü olduğu için özür dilerim. Neyse şimdi şöyle.
Bantlayalım. Bantlayıp geleyim. Şöyle bantladım. Şimdi YouTube şey telif yer diye markasını kapattım ama zaten belli oluyor. Ee, deniz eti esintisi kolonya türü. Üstüne şöyle sıkıyorum. Çok güzel bir görünüm olmadı mı? Aa, evet, çok güzel görünüm oluyor. Böyle güzel görünüm yaptım. Üstten birkaç tane daha sıkayım. Çok kez sıktım valla. Ama güzel koksun ve uzun koksun. Bu kadardı. Bay bay.